Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün if else koşul durumlarını işlediğimiz videomuzda bir örnek çekeceğiz. Bu harf notu hesaplama programı olacak. Üniversitelerde bir vize 1, vize 2, ödev ve final notları olur ve bunların belli bir yüzdelikleri alınıp bir ortalama değer ortaya çıkartılır. Daha sonrasında bu çıkan ortalama değere göre işte bir harf notu belirlenir. Siz de bu harf notuna göre işte geçtim, kaldım veya çok yüksek bir harf notuyla geçtim şeklinde bir genel not ortalaması belirlenir. Biz de burada şunu yapacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu sizler durdurup önce kendiniz çözmeye kalkacaksınız ki bunu yapabilmeniz için zaten şunları yazdım. Birazdan anlatacağım. Olur çözemezseniz videoyu izleyip nasıl çözüldüğünü öğreneceksiniz. Yok çözebildiyseniz de kendi öğrenme metodumu söylüyorum ben. Genelde bir yerden eğitim almışken veya işte bir doküman okurken önce mantığını anlayıp kendim yapmaya çalışırım. Olur, yaparım, çalışırsa yine o videoyu veya dokümanı işte izleyip okumaya devam ederim. Bunun karşılığında işte karşı taraf nasıl çözmüş, benden farklı mı yaklaşmış? Eğer benden farklı yaklaştıysa yeni bir bakış açısı öğrenmiş olurum. Böylelikle kendimi geliştiririm. Onun için sizden de eğer çözebildiyseniz yine izlemenizi tavsiye ediyorum. Fazla da uzatmayın. Direkt size anlatayım. Daha sonra sizler videoyu durdurun. Şimdi biz kullanıcıdan vize 1, vize 2, ödev, final notunu alacağız. Daha sonra vizemizin %15'ini, vize 2'mizin %15'ini, ödevimizin %10'unu, finalimizin %60'ını alıp bir ortalama değer bulacağız. Daha sonrasında koşul ifadeleriyle işte bu çıkan ortalama değer 0 ile 30 arasındaysa FF, 31-40 ise DD diye diye bu aralıklardaki aralıklara karşı gelen harf notlarını gireceğiz. Ekranda artık hangisi çıkarsa. Şimdi dediğim gibi birkaç saniyeni susuyorum. Sizler videoyu durdurun ve yapmaya çalışın. Durdurup yaptığınızı düşünüyorum ve videoya başlıyorum. Şimdi biz ne yapacağız? İlk adım olarak vize 1, vize 2 ödev final notumuzu alacağız. Kimden? Kullanıcıdan. O zaman ben bir integer değer belirliyorum. Vize 1, vize 2. Bunu float olarak da belirlemiş olabilirsiniz. Bu size kalmış bir durum. Ben hani 30, 40, 50, 60 şeklinde notların geldiğini düşünüyorum şu anda. Ödev, final. Tamamdır. Belirledik mi? Tamamdır. Sıkıntımız yok şu anda. Şimdi ben ne yapacağım? Kullanıcıdan bunları teker teker isteyeceğim. Printf diyorum. Vize 1.
Scanf ile bunu bir integer değer, integer veri türünde olduğu için %d, ardından da kime atayacaksam onun ismini yazıyorum. Şimdi ben buraları kopyala yapıştır yapacağım fazla uzatmamak adına. Ama sizler teker teker yazın. Ödev istedik ve final istedik. Tamam. Şimdi şurayı değiştiriyorum. Vize 2 yapıyorum. Burayı değiştiriyorum. Vize 2 yapıyorum. Şurayı ödev yazıyorum. Burayı da aynı şekilde ödev diye değiştiriyorum. Geriye final kalıyor şu anda. Finali yazıyorum ve finale atamasını gerçekleştiriyorum. Tamamdır. Şimdi bir kontrol edelim bakalım atamalar gerçekleşiyor mu? 20, 30, 40, 50. Tamam. Hiçbir sorun yok. Hata vermiyor. Şimdi ne yapacağız dedik? Birinci adımımızı hallettik. Şu an ne yapacağız? Bunların %15'lik, %10'luk, %60'lık değerlerini alıp bir değişken atayacağız. Ben bu değişkenin ismini float cinsinden yapacağım. Ortalama diye belirtiyorum. Ve bu ortalamaya atamayı başlatıyorum. Eşittir. Vize birimizin %15'lik kısmını alıyorduk değil mi? 0.15 yazıyorum. Artı. Vize 2'mizin yine %15'lik kısmı. Bu arada şuna dikkat edin. Virgülle yapmayın, hata verir veya farklı bir sonuç ortaya çıkartır. Yani bir şekilde değişir bir şeyler. Noktayla yapıyorsunuz, haberiniz olsun. Devam ediyorum. Şimdi ödevin %10'luk kısmını alıyorduk. Artı diyorum. Finalimizin kalan %60'lık kısmını 0,0.6'lık kısmını aldık, atadık. Şimdi ben bir printf'le şunu yazdırtmak istiyorum. Ortalama %F ve ortalama. Bakalım bir sonucumuzu doğru veriyor mu? 30, 30, 50, 50. 44. Tamamdır. Sonucumuzu doğru bir şekilde verdi. Biz bunu nasıl yazdırıyoruz bu arada? Mesela bakın şöyle göstereyim. 30, 30, 50, 50. Bakın 44'ten sonra noktadan sonra 2, 4, 6 tane hane gösteriyor. Biz böyle görmek istemiyoruz açıkçası. Yani en azından ben görmek istemiyorum. Noktadan sonra 2 hanesini bana verse yeterli. Bunu nasıl yapıyorduk? Yüzde ile F arasına girip nokta, yani bu noktadan sonra kaç hane? 2 hane. Bitti. Bakalım. 30, 30, 50, 50. Bakın noktadan sonra 2 hane. Tamamdır. Şimdi ben ortalama değerimi alabiliyorum. Şimdi ne yapacağız? Bakalım koşulumuza. Koşul ifadelerini yazmaya başlayacağız. 0 ile 30, 31 ile 40 vesaire diye gideceğiz. Başlayalım o zaman. If diyorum. Ortalama Neydi? 0 ile 31 arasında değil mi? 0'dan büyük ve ortalama 30'dan 30'a eşit miydi? 30'a aynen. 30 arasında dediğimize göre küçük eşittir diyorum. Bu aralıkta ise ne olacak? Benim için printf <clears throat> ne yazacaktı? FF. Harf notu FF. Şimdi bunu anlatmıştım hatırlıyorsanız arkadaşlar. Şu scope meselesini. Eğer ki birden fazla satır yazıyorsanız, yani ben buraya bir şeyler yazacağım, buraya bir şeyler yazacağım şeklinde yazıyorsanız scope açmak zorundasınız. Scope'u açmazsanız şu ilk ifadeyi bu if'e dahil eder. İkinci gördüğü ifadeyi ise bu if'in dışında kabul eder. Yok ben tek satır yazacağım diyorsanız benim gibi herhangi bir scope açmadan da yazabilirsiniz. Peki açsam da tek satır yazsam bir zararı var mı ya da bir yanlış durum var mı? Yok. Bu sadece benim kullanma biçimim ki genelde de programcılar tek bir satır yazacaklarsa scope açmamayı tercih ederler. Dediğim gibi bu hız açısından vesaire. Neyse, devam ediyorum. Else if diyorum. Şöyle birazcık daha boşluk bırakalım. Else if. Ne yapacağız bu sefer? Ortalama 31'den büyük, 30'dan büyük ve aynı ortalama kaçtan küçük olacak? 31 ile 40 arasındaymış. 31 ile 40 arasında. Aynen. Buraya yine küçük eşittir diyorum. Printf harf notu DD. Şimdi neden 30'dan büyük dedim? Zaten 30'a hani büyük eşittir büyüktür buralara girmek istemiyorum çok. Zaten 31 değerini almış oluyor burada. Devam ediyoruz o yüzden. Else if ortalama bu sefer kaçta kaç arasında? Şurası bitti. 41 ile 50 arasında. 40'tan büyük ve aynı ortalama 50'den 51'den küçük. Değil mi? Aynen öyle. Bakın arkadaşlar, bazılarında direkt kendisini yazdım 40'ta ama bakın buralarda birden fazlasını kullanmaya çalışıyorum. Sıfırdan büyüktür yazdım. Buraya sıfır da dahil gerçi sıfırdan büyük eşittir diyorum. 30'dan küçük eşittir dediğim için 30'u da dahil ediyor. Ama ben burada gelip de 30'dan büyüktür dersem 30'u dahil etmeyip 31'i alacak. Şurada 40'tan küçük eşittir dediğim için 40'ı da alıyor. Fakat ben burada 51'den küçüktür deyince 51'i almıyor. 50'yi alıyor. Onun için dediğim gibi birden farklı yöntemlerini kullanmaya çalışıyorum. Printf harf notu DC. Tamamdır. Else if diyorum. Ortalama kaçla kaç arasında şimdi bakalım. 51 ile 60 arasında CC. Ne yapıyorum? Büyüktür. Büyük eşittir diyelim hatta. 51. Aynı ortalama küçüktür 60. Ha, 60 da dahilmiş. O zaman 61 diyelim. Printf harf notu. Şuraya şeyi koymayı unutmuşuz. Harf notu kaçtır? CC. Tamam. Şuraya da bir boşluk bırakalım biz. Şimdi ben bunları birazcık kopyalayacağım. Sürekli yazmak istemiyorum vakitten dolayı. Tamam. CC. Bir tek şuradaki şeyleri değiştireceğim. Sayıları değiştireceğim. Ne yapacağım? 61 ile arasındaydı. Burayı 60 kabul ediyorum. Burası da 61 ile 70 arasıymış. Neymiş? CB. Tamam. Şimdi sıradaki neymiş? 71 ile 80 arası. 70 diyorum. 81 diyorum. Bu da BB oluyor. Buraya bakalım. Burası kaçmış? BA'mız da 81 ile 89 arasındaymış. BA'mız 81 ile 89 arasında. O zaman 81 diyorum. Ve 91 diyorum. Burası neymiş bu arada? BA. Tamamdır. Şimdi bir tek AA kaldı değil mi? Bakayım. Aynen. Bir tek AA kalmış. Else if diyorum. Ortalama 90'dan büyükse ve aynı ortalama küçük eşittir 100. Buraya da hatta şey de yapalım. Scope açarak yapalım. Printf harf notu A. Şuradan bir boşluk daha bırakıyorum. Şimdi ben bunları yaptım mı? Yaptım. Peki aksi durumlarda, yani ben gidip de buraya kullanıcı olarak bir bug yapmaya çalışıyorsam, yani bir nevi muziplik. Gittim işte eksi 30 vize yazdım. Eksi 70 işte vize 2 yazdım. 180 ödev yazdım. 500 de final yazdım. Ortalama ne çıkacak? Bu değerlerin dışına bir şey çıkacak. Bu durumda şimdi ne desin? O zaman ben diyeceğim ki eğer ki şu notların dışında bir şey çıkarsa, yani eksi 30 ortalama ya da artı 105 çıkarsa ortalamamız, else diyorum. Printf yanlış değerler girdiniz. Tamamdır. Bunun dışında başka bir öncelikle çalıştıralım. Şu an bütün şeyleri yapmış bulunmaktayız. Bir girelim bakalım. 30, 30, 50, 50. 44 çıkıyor değil mi bizim ortalamamız? 44 nereye geliyor? 44 şuraya geliyor. Kaç? DC. Tamam, ben istiyorum ki ya şu an biz şu aralıkta olup olmadığını kontrol etmek için söylüyorum. Yanında DC yazıp bir de ortalamamızı belirsin değil mi? O zaman ben buraya şöyle bir şey ekleyeceğim. Harf notu şöyle yapalım. Yüzde F'ydi bizim ortalamamız, float'tı. Ortalama. Girdim. Şurayı şöyle kopyalarsam eğer her birini yapıştırırım. Bakalım. Şurayı da kopyalamışız. Tamamdır. Şuradaki kopyaladığımızı da sileriz. Devam ediyorum. Yanlışlıkla şeye bastık. Derlemeye bastık. Hata verdi hemen. Tamamdır şu an. Bir bakalım ortalama değerimizi bize gösteriyor mu? Şimdi kaçta? 30. Yanlış şeyler girdik. 30, 30, 50, 50. Kaçta? 44. Gördüğünüz gibi. Burayı yine nokta 2 şeklinde Aslında hiç de uzatmak istemiyorum videoyu ama benim de aklım kalıyor böyle. Son iki hanesini bana göstersin istiyorum. Şurayı hemen nokta 2. Burayı da nokta 2. Şimdi bakalım. Bu sefer 30-30 girmeyelim de 60 girsin vizemiz. 10 vize 2'miz olsun. 95 ödevden alalım. Finalden de 78 alalım. Kaç çıktı? CB çıktı. Ortalamamız kaçmış? 66.80. Bakalım 66.80'e. 66 ile 66.80 CB'ye denk geliyor. CB'yi veriyor mu? Veriyor. Demek ki biz bu programı doğru bir şekilde yazmışız. Şimdi ben şunu da ekstradan eklemek istiyorum. Sizin de yapmanızı istiyorum bunu. Üniversitede şöyle bir durum vardır. Bizim vizelerden kaç aldığımız, yani mesela vize 1 100, vize 200, ödev 100 ama finalimiz 29. Finalimiz, vizelerimiz kaç olursa olsun eğer 30'un altında kalıyorsa otomatik olarak sisteme FF düşer. Yani final küçüktür 30 ise FF. Bu şartı da sağlayacak şuraya koşulu yazmanızı istiyorum. Şimdi duruyorum ve yazmaya başlıyorum. Diyeceğim ki bakın bunu iki türlü yapalım. Ben direkt buraya geldim. If final küçüktür 30 dedim. Buna karşı printf harf notu FF. Bakın şimdi bu istediğimiz sonucu bize vermeyecek. Nedenini birazdan göreceksiniz. İşte 100, 100, 70, 29. Bakın ne yazdı? Harf notu FF, harf notu CC, ortalama 54.40. İyi de bizim harf notumuz FF mi, CC mi? Sisteme hangisi düşecek? Bunu şu şekilde engelleyebilirsiniz. Bunun öncelikle durun. Neden yaptığımı söyleyeyim. Şimdi geliyor. Burada bütün değerleri alıyor. Ortalamasını yapıyor. Daha sonrasında 37. satırda bakıyor. If finalimiz 30'un altında mı? Evet altında. Harf notunu gir. Tamam, bitti. Buradaki if'imiz bitti. Ama burada bir if daha görüyor. Else if'leri görmüyor bakın. Çünkü buradaki else if'ler şuradaki if'e ait olan else if'ler. Buradaki if başka bir koşul. Buradaki if başka bir koşul. Yani sıra gelecek bunları kontrol etmeye. Ortalama daha yeni kaç çıkmış? Atıyorum işte 58. Ne yapacak o zaman? Buradan gelecek 58 olan kısmı bulacak. CC'yi de girecek. Ben bunu nasıl engellerim? Ben burayı if olarak bırakırım. Bir de şuraya else if yazarsam ne olmuş olur? Bu artık buradaki if'in else if'leri olmuş olurlar. Böylelikle şuradaki if komutu çalışmaya kalkarsa bunları hiçbir şekilde kontrol etmeden atlar. Çalıştıralım.
Bakın 100 girdim, 100 girdim, 100 girdim, 29 girdim. Bakın ne oldu? Harf notu FF bitti. Bunlara hiç girmedim. Umarım harf notu, yani harf hesaplama programımızı anlatabilmişimdir. Olur da takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtin. Eğer ki videolardan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın ve bir beğeni atmayı eksik görmeyin. Hepinize iyi dersler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.